Yani seni aslında bu hakikatten alıkoyabilmek için her türlü misaller, her türlü meseleler getirecekler. Amacında seni bu Kur'an yolculuğundan alıkoymaktır. Amacından seni Allah'ın göndermiş olduğu kitabı okuyarak, yaşayarak bir din yaşamayasın diye mücadele ederler. Onların amacı sen Allah'a halis bir şekilde kul olmayasın. Onların amacı sen Allah'a ortak koşasın. Kur'an'ın ayetlerini sen anlayamazsın ama sen beşerlerin yazmış olduğu tefsir farklı kitapları oku. Kur'an senin işin değil yani. Dolayısıyla onların amacı bu ama sana misaller getirecekler. Her türlü misal getirecekler. Getirmeye dursunlar. Ne getiriyorlarsa getirsinler diyor Allah. Bu konuda. Senin bu hakikat yolculuğunda yürürken sana her türlü getirecekleri misaller olacak ve biz o misallerin yorumunu, tefsirini bu kitapta sana anlatmamış olmayalım. Hepsini anlatacağız. Ne getirirlerse getirsinler. Biz bir güncel bir ayettir. Günlük hayatın içerisinde onu yaşayacaksın. Aradan on yıl geçse, on yıl sonra çıkacak bir kavmin, bir topluluğun sana soracağı, sana getireceği misallerin de yorumunu, tefsirini biz getireceğiz. Hiçbir olayın yorumunu ve tefsirini biz getirmemiş olmayalım diyor Allah. Kendi kitabının bir özelliği. Her türlü meseleyi, karşıdaki zihniyeti tanıyor Allah. Bir insanın kafirliği, küfrü, küfre bürünmüş bir insanın halini, davranışlarını, ataklarını, tepkilerinin hepsini Allah biliyor. Bir insanın Allah'a ortak koşan bir insanın ortak koşmuş olan şahsın halini, davranışlarını, özelliklerini hepsini biliyor. Bir günahkar mücrim ise onu biliyor. Yani Allah'ın bilmediği hiçbir insan yok. Bütün insanların anatomisinden tut, zihinsel olarak bulunmuş oldukları sıfat neyse bütün o bulunmuş olduğu sıfattaki özelliklerin hepsini bilen yaratıcı olan Allah var. Bunların hakikate karşı nasıl tepki vereceğini, nasıl misaller getireceğini, nasıl itirazlar edeceğini, nasıl men edeceğini, nasıl engelleyeceğini çok iyi biliyordur. Dolayısıyla bunu bildiği için hakikatle yürüyen bir adama bu meselelerin hepsinin cevabını, tefsirini kendi kitabında güncel bir şekilde her daim veren bir Allah'tır.